Merhaba canlarım, canışlarım, tatlışlar. Gene bir falla geldim. Nasılsınız, iyi misiniz? Gönül güzellerim, güzelcelerim. Evet, şimdi kanalıma abone olup beğenirseniz hepinize emeği ve emeğime gösterdiğiniz saygı için şimdiden teşekkür ediyorum. Dokunuşlarınızı, tıklarınızı bekliyorum. Sağ olun, var olun canışlar, tatlışlar, bir tanecikler. Evet, şimdi de Yengeç Burcu'ndayız. Kahve falında Aralık ayında La Vida Fal Evi'nde. Evet. Oo yengeçler, zirveye yükseliyorsunuz bakıyorum da yengeç tatlışlar. Bir yükseklik, azamet, ululuk görünüyor size. Zirveye çıkıyorsunuz, o zirvenin tadını çıkarın. Balıklar var, e, kısmetler var burada. E, bazılarınız hafif bir hastalık atlatabilirsiniz, geçici bir şey, uzanmış yatıyor gibi. Dinlenme ihtiyacı duyabilirsiniz. Burada e, bir kuşunuz var, çok güzel haberler getiriyor, yıldızınız parlıyor, karizmanız ön safhada, çok çekici e, bir hale gelmişsiniz yengeçler. Bakın burada e, kuğular var aşk adına, e, güzel olaylar yaşıyorsunuz, romantik dakikalar, e, romantik yükselişler, evli olanların ailesiyle vakit geçirmesi var. Bazı inatlaşmalar olabilir hayatınızda aralığın sonuna doğru. Lütfen bunu yapmayın. E, inat zarar getirir biliyorsunuz ki. Doğru olduğuna inandığınız şeyin de arkasında durun, dışarıdan gelecek bir kısmetiniz var tatlışlar. Ve çok güzel bir gül buketiyle gelen beyler görüyorum burada. Yengeç kadını sizlere gelsin tatlışlar. Biraz akıl karışıklığı sizde de var ama sizdeki çok değil, muradınız oluyor. Şans kapılarınız açık. E, mal mülk sahibi olabilirsiniz. Açıkçası böyle gözüktü. O çok güzel bir yunus balığı çıktı tatlışlarım. Yengeç tatlışlarım, canışlarım. Bakar mısınız? Yunus balığı hopluyor, zıplıyor. Arkasından da bir kaplumbağa var. Çok müjdeli bir haber var. Bir melek tarafından da korunuyorsunuz. Artık dualarınız kabul oluyor. Çok sevindirici haberler alacaksınız. Düşmanlarına galip geliyorsunuz. Çok güzel bir teklif var size. O kadar güzel bir teklif gelecek ki reddedemeyeceksiniz. Aa, gününüz aydın, yolunuz açık olacak. Dilekleriniz de kabul, makbul olacak yengeçler. Paraysa para geliyor. Hadi bakalım. İnşallah önünüz açılıyor. Aşk adına da şanslısınız. Evet. Ee, bakalım bir ay kartı çekelim. Ee, sizlerin de Aralık ayı mesajlarını alalım tatlışlar. Hemen bir bakalım bakalım.
Unutmayın butonları tıklamayı, aboneliklerinizi bekliyorum. Keyifli görüşmelerimiz olsun. Sizlerle olmaktan ben çok keyif alıyorum, mutluluk duyuyorum. İnşallah siz de benimle mutlusunuzdur canışlar, güzelciklerim, güzellerim. O dokunuşlarınızı, nazik ellerinizle kibar dokunuşlarınızı bekliyorum. Beyler, sizin de güçlü dokunuşlarınızı bekliyorum. Demir gibi sert, kaya gibi, çelik gibi sağlam. Hadi bakalım, eller oynasın, çalışsın butonlar. Evet, aşk mesajıyla başladık yengeçler. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o size olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir, dedi kartlar. Ve Meyat kartı geldi, adalet kartı geldi. Bu durum adil ve hakkaniyetli şekilde çözülüyor. Haksızlığa uğradığınız konularda hakkı elde edeceksiniz. Haksızlığınız bitecek diye düşünüyorum. Evet, Romantic Angels, partnerinizle ayrı zaman geçirebilirsiniz. Belki işle ilgili bir yere gidebilirler ama sonra tekrar birleşirsiniz belli bir zaman içinde e, diyebilirim. Kaynaklarınızı akıllıca yönetin. Nasıl harcadığınızı ve tasarruf ettiğiniz konusunda bir denge kurun. Az fortunaylı olanlara e, yardımcı dedi. E, ve e, güncel enerjide, aylık enerji hatta tapınak yolu, ruhunuzu arındırma, dualarla, meditasyonla içinize dönme zamanı dedi. Ve bakalım melek kartlarınıza, ışık işçisi ve akışta ol geldi. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir dedi. Hemen gösteriyorum ve ışık işçisi kartı geldi size. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın, bunu yap dedi. Ve ay kartı ateşli bir doruk yaklaşıyor dedi Yengeç Burcu. Vazgeçme, ilerle dedi. İstediğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin dedi. Ve büyük sevinçli müjdeli haberler var size yengeç burçları, tatlışlarım. İyi ki e, inşallah çok sevinirsiniz. E, tatlışlar, güzelcelerim. Hoşça kalın, şen kalın, e, mutlu, mesut, iyi günlerde, bereketli zamanlarda kalın ayol. Sevgiyle kalın canışlar.